Halil Umut Meler ilk düdük. Mücadele başlıyor. Karşılaşmaya Kasımpaşa başlıyor. Tek top. Hajradinovic gitti. Hajradinovic ceza sahasına girerken vuruşunu yaptı Ersin. Hajradinovic. Rozier tekrar Necip. Varga. Aytaç. Aytaç şimdi ceza sahası dışında. Aytaç vuruyor, nefis bir gol. Mükemmel bir gol. Aytaç nefis bir gol attı. 19. dakika. Aytaç mükemmel bir gol. Recep Tayyip Erdoğan stadında Kasımpaşa 1-0 öne geçiyor. Aytaç'ın golü. Nefis bir gol. Harika bir gol Aytaç. Rozier. Rozier kontrol etti. Rozier yaptı ortasını. Larin kontrol etti. Larin döndü vurdu kaleci Ertuğrul. Necip karşısında Varga. Üzerine üzerine gitti Varga. Varga kurtardı. Varga pasını verdi. Ceza sahasında ikinci gol şansı dışarıya. Hadadi dışarıya attı. Rozier, Hadadi, Varga. Bir anlık hata. Larin girdi araya. Larin karşı karşıya. Larin kalecinin kucağına. %99'luk gol şansı. Adem Ljajic. N'Koudou'ya. N'Koudou ceza sahasında N'Koudou. Elle oynama itirazı oldu. Ljajic ceza sahasında. Ljajic. Savunma dikkatli. Vida bir kafa. Üstten dışarıya. 44. dakika. Orta geliyor. Ceza sahası içinde Atiba. Vida karşılamaya çalışıyor. Şimdi pas geldi. Telin. Serbest vuruş. Halil Umut Meler düdüğünü çaldı. Ve penaltı kararı. Ersin dikkatli. Telin geldi. Telin vurdu, Ersin kurtardı. Telin vurdu, Ersin kurtardı. 56. dakika. Rozier. Larin. Aytaç serbest vuruş. Elinde kartıyla geldi maçın ilk sarı kartı. Aytaç'a. Gökhan pasını verdi. Necip tekrar Gökhan. Necip yerde, serbest vuruş. Gökhan geldi topun üzerine. Gökhan vuruyor direğin üzerinden dışarıya. Son bir müdahale var. Köşe vuruşu. Atiba döndü. Şimdi Rozier sağ kanada. Gökhan ceza sahasında. Bir ortada. Gökhan'dan kafa vuruşu. Out. Gökhan ortası ceza sahasına. Kafa yandan dışarıya. Halil Umut Meler maçı bitirdi.